Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Neyse, bugün birlikte kendi sohbet edeceğiz yani. Ve nasıl desem, yarınlar, yarın hatta bugün değil. Yarın okullar açılıyor ve ben okulu sevmiyorum, onu söyleyeyim de. Yani seven varsa yorumun altına seviyorum diye yazsın. Neyse, bugün sohbet edeceğiz ve konuşacağız birlikte. Ay şu an ben niye masayı sallıyorum nedense. Neyse, başlayalım o halde. Çünkü biraz birazcık uzun ve yani ben bazen çok şey yapıyorum. Ben aslında size bugün video yükleyecektim. Ve şu an video şu an yükleniyordu. Hatta siz izlemiş olacaktınız ki video bozuldu. Ben videoyu ayarladım, böyle güzel yerlerini çok güzelce ayarladım. Videoyu yükleyecektim ki video ne oldu? Hemen o video silinmiş. Bakın bir kısmı kalmış, bir kısmı direkt yok. Ben sinirim bozuldu dedim. Ben o gün de dışarı çıktıydık, hatta bugün dışarı çıktıydık. Vlog gelecekti size. Ben vlogu vlog yani size gönderecektim YouTube'a ve gönderemedim yani. Kusura bakmayın şimdiden. Neyse, hemen konumuza geçelim. Arkadaşlar ben hani böyle benim bazen videolarım tutuyor, bazen hatta benim YouTube'da videolarım asla tutmuyor. TikTok'ta da tutmuyor. TikTok TikTok'ta ismimi ya şuraya ya çık, çıkarsa koyarım. Yani şurada falan olur. Şurada. Şurada ismim çıkmıştır. Ama ben yani anlamıyorum. Yani şey, TikTok'ta ayrı, YouTube'da ayrı ismim var benim. Aslında ikisi de kar kar. Birisinde kar resmi var. Birisinde şey var. Ne? Ben niye konuyu böyle yapıyorum? Neyse. Ha, ben niye YouTube'a başladım? Benim bir tane kuzenim var arkadaşlar. İsmini vereyim mi? Vermeyeyim mi? Neyse. Bir dakika sorayım hemen. Arkadaşlar dedim. Direkt zaten. Bana mesaj döner. Ben telefonumu şuraya koydum. Bu arada ben telefonumun kılıfını değiştirdim. Bakın. Max böyle yaptım. Yapışkanlı bir şey taktırdım. Ben niye konuyu boş yere şey yapıyorum? Ha, kuzenimle. Bana dedi başladı. Bu arada benim eski ismim Çağatay'dı. Evet, Çağatay'dı. Ama Çağatay artı ben beğenmedim. Çünkü erkek ismi bu arada benim önemli kardeşimin ismi. Ben beğenmedim. O yüzden değiştirdim ismini.
Odaya baskın yaptılar. Neyse, sinirim bozuldu. Ee, ben ne diyordum? Ha, kuzenim dedi başla diye. Benim eski adım Çağatay'dı. Ee, ben erkek ismi olduğu için değiştirdim direkt. Sonra benim ismim tabii ki de ne oldu? Hemen size bilmeyenler için gösteriyorum. Tabii bilmiyorsanız, beni hiç izlemediyseniz şimdi ben size şu an çok şey, çok açık mı ekranım, bana mı öyle geldi? Gözüküyor mu? Bu kanala abone olun. Yani. Yani bazılarınız abone olmuştur. Yani. Olan var. Abone olan var. Ama biz olmayanları diyorum arkadaşlar. Hemen abone şuralarda bir yer, şurada abone olun çıkacak. Oraya tıklayıp basabilirsiniz. Neyse. Ha işte böyle. Arkadaşlar benim videolarım hiç tutmuyor. Bazıları hani YouTube'da şöyle Gamze Kartal var, bilenler bilir. Şöyle yapıyor. Ne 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 falan yapıyor. Abi gıcık oluyorum. Ben bakın normal ben videolarımı çekiyorum, güzelce hazırlıyorum. Onun, ama bak her YouTube'un YouTuber'ın hazırladığı o şey. Böyle özenli video hazırlar ya. <clears throat> Ben karşıma editlerimi editlerimi karşıma yaptırıyorum. Onlar kendi kendine ya Kerem, tam ismini hatırlamıyorum ama o ablaya yap, abiye yaptırıyorlar ve onlar sadece bir şey yapmıyorlar. Yapıyorlar. Aslında yapmasını yapıyorlar. Şimdi benim gibi buraya oturup böyle bir şeyler anlatmıyorlar. Onlar gidiyorlar böyle vloglar falan çekiyorlar. Ben arkadaşlar ben onların özentiyle yola çıktım ya da başka birisiyle. Ama bakın ben nasıl desem böyle kendimi asla bu arada linçlenmedim. Yani ondan çok mutluyum. Ve ben yani böyle Sıla abla, hani Sıla Beyoğlu falan var ya, bilmeyenler yani onların kanalına abone olun. Melih abinin kanalına falan. Onlara ben özenerek çıktım daha çok. Ve yani yolun daha başındayız. Ve arkadaşlar biz tabii köye taşınacağız, bilmeyenler. Ve, ve ben o süreci çekmek istiyorum sizlerle beraber. Yani böyle nasıl desem Yani o süreci beraber görelim, beraber eğlenelim, beraber şey yapalım. Ve ben o süreci beraber istiyorum. Ve o yüzden ben böyle bir kanal açtım. Ve nasıl desem mutluyum aslında. Mutlu diye, mutsuz diyemem kendimi. Mutluyum. Yani böyle bu arada ben İstanbul'da oturuyorum. Arkadaşlar hani e, şeyler falan var ya. İşte ben onlara şey yaparak çıktım. Ve benim kanalım hiç izlenmiyor. Hani bakın böyle nasıl desem ya da böyle nasıl bir tane YouTuber vardı ya. Gamze Kartal'dan başka bir tane YouTuber mı TikToker mı ne vardı? Ha bazıları şöyle yapar, şöyle yapıyor, amiba falan yapıyor. Ben onlardan gıcık alıyorum ve ben öyle yaptığım zaman videoları baştan başlıyorum. Yani videoları siliyorum. Öyle baştan başlıyorum. <coughs> Çünkü ben öyle şeyleri sevmiyorum. Mesela birisi var arkadaşlar. Bilen, yani birisi var. İsmini vermeyeyim şimdi. Şöyle yapıyor. Merhaba, bugün kutu açılımı yapıyoruz. Bunları açılımdan şu. Ben onlardan gıcık oluyorum. Bak kutu açılımı ben anlatıyorsan çok severim. Ama böyle nasıl desem çok tuhaf konuşan, böyle şöyle ellerini şöyle yapanlar var ya, onlardan ben gıcık kaparım. Gıcık kaparım. Neyse, sabah bu ara vlog gelecek. Vlog derken okul şeyi gelecek. Hazırlanma vlogu gelecek. Hazırlanacağız ve okula direkt bir okula gideceğiz. Okulda telefon yasak bu ara. Yani hatta size okulumu göstereyim mi? Yok göstermeyeyim ya. Göstermeyeyim. Ama ismini verebilirim. Vereyim mi? Sorsanız verir miydiniz? Ben vereyim mi vermeyeyim mi? Adem Bey Ortaokulu. Direkt. Bu ara ben altıya gidiyorum ve benim kardeş, yani arkadaşlarımla biz voleybolcu olmayı düşünüyoruz. Yani ben arkadaşlar voleybolu çok güzel oynarım. Hatta size bir tane bir şey göstereceğim. Bir dakika kapatayım ben. Arkadaşlar bana voleybolla gelin. Ben hemen teklifinizi kabul ederim bu ara. Hiç böyle düşünmem. Direkt kabul ederim ben. Yani bir benim üstüm gözüktü. Çok sinirli. Şey göstereyim. Çok sinirli. Neden bu kadar sinirlisin? Neyse ben öyle voleybolu çok severim. Çok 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 severim. Ve ben voleybolu bizim karşı... Aa, o neyse o son part. O sonra gelsin. Ben size olay bir şey anlatacağım.
Mükemmel bir şey olay var. Ve olayı kaçırmayın. Kesinlikle kaçırırsanız kızarım bak size. Hmm. Kardeşimin ismini YouTube isminde şurada hemen şurada çıkar YouTube ismi. Bakın ya şurada çıkar ya da burada çıkar. Her an bir yerde çıkar kardeşimin YouTube şeyde yani e, kanalı da. Ab ne, ne diyeceğim ben? Ha, abone olmayı isteyenler gitsin kardeşimin kanalına, benim kanalıma da abone olsun. Tamam mı? Neyse ben lafı çok uzattım. Ayrıca ben çirkin gözüküyor muyum? Çünkü ben çirkin gibi hissediyorum kendime. Ya da bakın benim bu telefonun kamerası yeni çıktı bu telefonlar, tamam mı? Bak yeni çıktı. Ve kamerası çok kötü. Bir tane fotoğraf göstereyim hemen. Bir tane arkada bir video çekeyim. Bir dakika siz bekleyin. Hemen göstereyim size. Şuna bak. Abi bu ne alaka? Bu ne alaka? Bir de ben düz çekiyorum. Anladınız mı? Ben Bir de ben düz çekiyorum. Hadi böyle şöyle yapsam, şöyle yapsam, böyle yapsam hadi neyse, ben düz çekmeme rağmen yamuk çıkıyor. Ben ona hayret ediyorum. Şu an çok sinirim bozuldu. Ayşe bizim altımızda bir tane yer var. Orada böyle yavru kediler alıyorlar. Yani sokakta hani böyle falan yerler var ya, onlar alıyorlar. Ve kediler çok tatlı ya. Fotoğraf var, bir dakika hemen size göstereyim fotoğrafını. Hemen alayım. Ben nedense bugünümü hep telefonla geçirmek istiyorum. Bir de yarın okul var ya. Canım telefonumu. Benim kılıfım kırmızıydı. Sonra değiştim. Bak. Bu kedi. Çok tatlı. Ve çok tatlı bir tane daha kedi göstereceğim. Arkadaşlar şu kediye bakar mısınız? Şu kediye bir bakar. Bir dakika bir dakika. Kısayım. Şu kediyi kim beğenmez? Bu kediyi kim beğenmez lan? Bir tane daha kedim var. Kedilerim çok var bende. Var ben ben kedi hastasıyım. Her sokakta gördüğüm kediyi sevmek isterim. Ben. Buna bakın. Ve dilini yalarken çekmiş. Bir dakika hemen zoomlayayım. Şuna bakın. Kediyi dili yalarken çekmişim.
Kedi fotoğrafı bu kadar. Size bir şey göstereyim mi? Size çok özel. Sizi çok seviyorum. Yarın okul var lan. Bu ara yarın okul var. Ama Allah'tan ödevlerimi bitirdim. Neyse. Biraz bu video uzun oldu. Bay bay.